Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta size nasıl P V P yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar bugün işte P V P yapacağız. Beni görürseniz bu skinden tanıyın arkadaşlar. Bu skin'i kendim yaptım. Yani globalda yoktur yani aynı skin'i kaydeden yoktur herhalde. Bu skin benim skinim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadan falan. Altta hatta bakın Creeper var, Creeper. Ondan sonra bu benim skin arkadaşlar. Anlarsanız görürsünüz. Şimdi kristal P V P yapacağız. Olmadı başka P V P'ler de gireriz belki. Yani oh. Elim ayağım titriyor. Oo. Aa, dur dur dur. Aga P V P kuralını unuttum. Yapacaktık. Unuttum. Edgar Walker oynuyor. Dur ben P V P'mi unutmuşum. Oh, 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 oh. Ama adam iyi oynuyormuş. Ben düz kristale gireceğim. İlk maç kötü olabilir. Alışıyoruz alışıyoruz. Ben de hastayım arkadaşlar. Bir geçmiş olsunuzu alırım. Böyle skin kopyalayanlar benim, ben değil. Arkadaşlar hastayım, gözümde yaş var, zor zor giriyor. Oğlum ben niye giremiyorum lan? Sırada beş kişi var. dört kişi. Heh. Tamam, burada kazmayla zaten bir yer kazanmıyoruz. Biz kristalle. Gerizekalı kendini öldürür. Yeri kazmaya çalışıyor. Bilmiyorum lan bu oyun modunu. Yakınlaş lan. Ben senin yanına geleyim. Tamam gel, kaçma ya. Öldü. Ölü mü ya ölse? Gitti değil mi bir yere? Lan korktum. Gerizekalı kendini patlatıyor arkadaşlar. Benden daha iyi olanlar söylesin. Veya atalım. Ben niye bu kadar kötü oynamaya başladım? Ben niye totem yemeye çalıştım? Gel. Tamam tamamdır. Geber. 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 Tekrar kristale gireceğim. Şansımı bir daha deneyeceğim aga. Gel bakayım prenses.
Aa canım az, canım az, canım az. Ben can, canım ne ara indi lan benim? Dur bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Hayır, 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 hayır. Abi şu var ya, kristallerin en nefret ettiğim şey işte toprak taş gelmesi. O yüzden ben düz kristal oynuyorum. Size kristalimi gösteremedim de. Düz kristalim benim kötü. Düz kristal mükemmel. Gel bakayım. Oğlum sen kendine bir şey yapsan. Onun canı gitmesi gerekmiyor mu? <laughs> Hasar verdim sanıyorum. Geri zekalı. What the f... Ya o patlattı değil mi? <laughs> Dur lan. Başla oynayayım. Sen sonra. Ah karnım ağrıyor lan. Bu neydi, savunmalı kışı mı? Yok, sarmalı kış. O elindeki totem de benim totemden gözüküyor lan. İttirme beni. İttirme beni bir daha tamam. Çok kazman kırıl şeyin kırılsın artık. Kalkan ne zaman gidecek? Bu ayarları daha yeni alıştım. Daha dün yaptım ayarları. Kaçabileceğini sanıyor. Kaçtı. Nerede lan bu? Bu gözlerim Uf, çok şey mi ya? Uykuluyum. Hello my friend. Hı, nerede bu?
Geliyor değil mi? Kırılıyor musun? Sonunda geldin dostum. Canını doldurmuş da gelmiş. Ben koşuyor mu koşamıyorum. Şeyler bitmiş. Ha benim elime kalkan geçerse onlar düşünsünler. Ben kaçayım ya. Dostum neredesin? Hello my friend. Gel dostum. Aa, balta varmış lan. Oo, bitti ki maç. Maç bitti ki. Abi bak ama Zenit'in de şöyle bir şey var. Hareket edemiyorum şu an. Fark Ender Pearl atınca düzeliyor. Hareket edemiyorum mesela. Öyle bir şey var. Oynayanlar bilir. Ben bunu bir yakayım. Gel şuraya. Gel buraya lütfen. Ya canım. Kaçma kaçma. Ya kaçma ya kaçma. Bu altın elmayı bir daha yersen bir şeyler yaşanacak. Ve benim bu klavyem dört tuşu aynı anda basamıyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Benim daha iyi bilgisayardan oyna diyenler bundan video çekemiyorum. Bilmiyorum. Ben bunu bir söyleyeceğim. Geç şuraya ya. Erkek gibi savaş. Bak. Ya yine hareket edemiyor. Zırhı gitti. <laughs> Zırhı kırıldı. Gel dostum. Ben niye değiştirdim anlamadım. Oğlum senin niye zırhın yok lan? <laughs> Zırhı. Nerede?
Onun Onun sırrı. Ya sesim de çıkmıyor. Sen bir vermiş. Hayır hayır S M değil. S M değil. S M değil. Gürüz gürüz gürüz. Bu benim gürüzüm aynen aşma. Gel dostum. Çünkü ben rüzgar topuyla elektro kullanmayı bilmiyorum. Lütfen işlemeyin ya. Vallahi bilmiyorum. Aa. <laughs> Ben gelmem lazım. Avucumun içine. Bana bakıyor. Ne burnum aktı ya. <laughs> Bu ne? Ha. Ben kuvvet iksiri atmamışım ki kendime. Hız atmayacağım. Hız. Ben hızlı oynayamıyorum. Uy. Bak şöyle yapıyorlar. Hatta böyle. Ama ben yapamıyorum. <sighs> Çıldıracağım. Ne yapmaya acaba? Ama gelmedim bile. Hayır. Ah! Ne yaptım ben, ne yaptım, nasıl oldu? Gel buraya. Bir de aim tuttu abisi. Hayır, rüzgar topum yanımda değilmiş. Gel şuraya, gel şuraya, gel şuraya. Uf, karnım ağrıyor. Burnum akıyor, ben böyle oynayamam ki. Ya bu. Gel. Keşke bir değse. Yeter. Öldü. Oh. Yine aynı adam. Vurabilir miyim?
Evet. Chatte güzel yazan şeyler var. Da bu adam nereye gidiyor ya? Hey, ne kadar gidecek. <laughs> Adam. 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 Neyse lütfen.